Dindeki veya tasarım delilini şunu söyleyeyim. Tasarım delilinde evrenden gelen bilgiler önemsenir. Sevgiyle karşılanır. Bunda nedeni şudur. Bilgilerin üzerinde yükselen bir delildir tasarım delili. Bunun karşılığı nedir? İşte biz şunu bilmiyoruz, demek ki Tanrı yapmıştır şeklinde bir argümandır. Buna İngilizce işte God of the Gap argument denir. Yani boşlukları dolduran bir Tanrı. Aa, şunu bilmiyoruz, demek ki Tanrı yapmış şeklinde bir yaklaşımdır. Tasarım delili ise bunun tersine evren hakkında artan bilgi sevgiyle karşılar ve onun üzerine argümanlarını kurmaya e, çalışır. Big Bang ve fiziğin geri kalan e, birçok verisini ben tasarım delilini desteklediğini e, düşünüyorum.
Düşünüyoruz.
Mesela demin söylediklerimden biri, tabii Big Bang derken ben burada şu anda söyleyeyim. Big Bang deyince ben sadece evrenin başlangıcındaki patlamayı anlamıyorum. Yani o patlama ve genişlemeyle süren süreci anlatıyorum ki öyle düşünürsek şu anda o devam eden patlamanın içerisinde. Çünkü o patlamadan sonra genişleyen bir süreç var ve şu anda da evren e, genişlemeye devam ediyor.
Doğru.
İşte dedik o başlangıçta mesela evrenin artan entropisiyle ilgili verdiğimiz veri veyahut da daha söylediğimiz gibi evrenin e, genişlemesi çok kritik bir ayarda yapılmış. Bunun gibi fizikteki birçok veri bunların ancak e, bilinçli bir şekilde tasarlanırsa bence olabileceğini gösteriyor. Şimdi fizikteki bir soru, daha doğrusu felsefeden fiziğe doğru yöneltilen bir soru şuydu. Bazı işte ateistler diyor ki evren karşımızda, işte her şeyin açıklaması o. Buna karşı Leibniz'in dediği güzel bir cümle vardı. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Yani hiçbir şey yerine bir şeyler olması bile bu şeyler dışında bir açıklamaya muhtaç.
Hı hı. Bir şeyler var.
Ben diyorum ki buna bir ben diyorum ki buna bir şey daha ilave ederiz.
Yani siz diyorsunuz ki bu deney felsefeyi, dini, bilimi bir araya getirmiştir, yakınlaştırmıştır birbirine.
Neden kaos? Bu deney için demiyorum. Ben genel bilimsel verilerin böyle yorumlanmasının sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Ya ben genelde öyle.
Yani bu deney için özellikle öyle çok e, bir iddiam yok. E, bunu bence bir tane şey daha ekleyebiliriz. Neden kaos yerine düzenli yasalar var? Ve neden evrenin başlangıcında o potansiyel, o standart işte atom teorisiyle, parçacıklarıyla, o dört tane kuvvetiyle beraber nasıl oluyor da bu kadar çok canlıları, e, bu kadar çok varlıkları bir araya getirecek potansiyel işine taşınıyor. O potansiyel sayesindedir ki bugün işte şarkılar var, bilgisayarlar var, diğerleri var.
Evet.
O mikro dünyadaki potansiyellerin başlangıçta ona sahip olması sayesinde var. Şimdi bunlar hakkındaki en iyi açıklamanın ben bunların bilinçli şekilde tasarlanması olduğunu düşünüyorum. Burada tabii Big Bang'le beraber bence fizikte bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra Brandon Carter'la ortaya konan Anthropic Principle, yani insancı ilkeye atıf yaparak da bunun daha güzel temellendirileceğini e, düşünüyorum. Fakat tabii böyle konuştuğumuz zaman dediğim gibi fizikle beraber buna bir felsefi yaklaşımla buna yaklaştığımızı, birleştirdiğimizin de herhalde altını çizmemiz gerekiyor.
Peki mesela Orhan